Emerson ceza alanını zorlama niyetindeydi ama Savic çok tecrübeli. Nwakaeme'den pas Ozan'a. Hızlı çıkmak istiyor Trabzonspor. Banza Zubkov'u topla buluşturdu. Oleksandr Zubkov ceza alanında. Zubkov vurdu kaleci. Nwakaeme'nin vuruşu. Arkada Banza, top dışarıda. Arda Özçimen başarılı. Trabzonspor gole çok yaklaştı. Zubkov ve Nwakaeme arka arkaya fırsatları değerlendiremedi. Oleksandr Zubkov böyle gördü çerçeveyi. Arda'dan seken topa Nwakaeme'nin vuruşu. Arda'nın da son anda ikinci pozisyonda da bir müdahalesi olduğunu görüyoruz. Banza zor pozisyondaydı. Ondan seken top dışarı çıktı.
Sevgili Kerem, Göztepe önde baskı yaparken eğer o baskıyı kırıp geçebilirse Trabzonspor etkili olabilirdi. Bunun ilk örneğini az önceki atakla verdiler. Öndeki baskının dezavantajı da bu. Rakip baskıyı kırabilirse